Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Maalesef Ziya kaçırıldı. Senarist Ziya'ya küçücük bir mutluluğu çok gördü. Emanet dizisinde yine kötüler çok zeki yazılıyor. İyi olan karakterler ise hep acı çekiyor. Ziya kaçırılırken kırmızı bir araba kullanıldı. İlk bakışta bu arabanın Aziz'e ait olduğunu düşündüm. Arabanın modelini inceleyince Aziz'e ait olmadığını anladım. Çiçek serbest bırakılabilir. Çünkü Yaman'a olayları birinin anlatması gerekir. Çiçek Ziya'nın kaçırıldığını söyleyip Yaman'a kırmızı arabadan bahsedecek. Yaman aynı benim gibi arabanın Aziz'e ait olduğunu düşünecek. Yaman Aziz'e hesap sormaya gidecek. Ziya Çiçek ile mutlu olmayı çok hak ediyordu. Canan ve İkbal yüzünden Ziya küçük yaştan beri çok acı çekmiş. Yaman Ziya'yı bir an önce kurtarsın. İblis İdris'in artık sonu gelsin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Çiçeği burnunda acemi mafya babası Aziz Yaman'ı tehdit ediyor. Yaman Ziya'yı kaçıran kişinin Aziz olduğunu düşünecek. Tanıtımda Ziya kahveyi alırken bileğindeki saat dikkatimi çekti. Bence İdris, Yaman'ın Ziya'nın saatini bulmasını sağlayabilir. Böylece Yalçın'ın katilinin ortaya çıktığını ve Ziya'yı kaçırdığını düşünmesini ister. Yaman'ın ilk şüpheleneceği kişi elbette Aziz olacak. Bu gidişle İdris tüm Kırımlı ailesini ortadan kaldıracak. Maalesef düşündüğümüzden daha da kötü bir sezon finali bizi bekliyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.